Allah Allah.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup, yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar. Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var, yalan onlar bak. Gönlüm yanacak, uzak durma cananım. Hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Ay kardeşim.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan. Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası. Umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Değil mi lan?
Yine donar umutlar. Siyah sayfa elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın.
<laughs> Öldüm şimdi, ne oldu yazıyor chatte bile. Bak bir şey söyleyeceğim. Klip bir kere efsane. Yani çok ciddi kasmışlar şurada falan, çok hoşuma gitti. Müzik kısmını eleştirmeyeceğim. Beni bağlamıyor. Ben anlamıyorum onlardan. Şu sahneler falan çok güzel. Film tadında yani. Ben ben beğendim abi. Ben beğendim yani bütün olarak. Bak bu tip şeyleri yorumlarken bir insanın nereden nereye geldiğine bakacaksınız. Şimdi mesela bak Enes Batur'un, yani konumuz bu değil ama Enes Batur'un, Enes Batur neydi? Rap miydi? Bir şey vardı onun. Heh bak şimdi.
Yaptığın videoların
<laughs> Bak bunu dalga geçmek için açmadım. Bu tamam bir parodi gibi bir şey herhalde. Makara kukara gibi bir şey ama.
hepsini önce ben yaptım. Orası Başakşehir dostum, nedir vanası? Ben de bir milyon plaketi.
Ben mesela bunu ilk dinlediğim veya benzerlerini dinlediğim zaman ulan ne işiniz var şarkı marka yapıyorsunuz, gidin oyun içeriği çekin diyordum. Bak şimdi herif bu konsepte gelmiş. Gördün mü? Prodüksiyona bak.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Güzel güzel. Başarılar kardeşim. Elinize kolunuza sağlık. Büyük emek var yani. Ya şunu yapmayın ya. Şu çok kötü bir şey ya. Bir yorum okuyasın geliyor. Kaç izlendi video? yedi dakikada beş yüz bin. <laughs> İyi, iyi rakam. Tukan abi Eightborn'un trailer'ı çıkmış, izle istersen. <laughs> Allah Allah, benim niye haberim yok? Kardeşim Eightborn'un trailer falan çekilmeyecek. Abi seni çok seviyorum, iyi ki varsın abi, burada YouTube'dan selamlar demiş Ömer. Mikadro üç abi annemin yemek kanalı var, düşüncelerini merak ediyorum. iki dakika inceler misin? Ee, Pars üç lira olmuş abi, taşaklarını sündüreyim. Furkan üç liralamış, dört bölüm var, kısa izlemek istersen bırakıyorum. Bakacağım.